Ey ahali, bakın buraya. Bundan sonra bu handa kumar oynatılmayacak. Çok oynamak isteyen varsa başka kapıya. Haydi.
Öyle şey mi olur ya?
Haydi, haydi.
Ya iki zar atıp eğleniyorduk şurada.
Haydi.
Onu da elimizden aldılar.
Hayırdır Cafer Efendi? Ne söylenip durursun? Senin zoruna giden nedir ki?
Yok. Aman beyim. <laughs> Bu handa ezelden beri kumar oynanır da onu anlatıyordum arkadaşa.
Cafer, oynatılmayacak diyorsam oynatılmayacak. Haydi toplayın paranızı.
Ne oluyor burada? Cafer, müşteriler nerede?
Gittiler. Şahin Bey'im kumarı yasaklayınca gittiler.
Ne diye yasakladın kumarı?
Ne diye olacak? Kumar haramdır. Eğer bu han bizimse, bizim hanımızda haramdan kar devşirilmeyecek.
Olmaz öyle şey. Devran bundan önce nasılsa bundan sonra da öyle devam edecek.
Şahbaz, sen benim sözümü mü çiğnersin?
Abi bak. Buraya yalnızca Müslümanlar değil, cümle inançtan insan gelir. Ha bir de ortada bu kadar büyük bir pasta varken sırf senin şahsi rahatsızlıklarından dolayı elimizin tersiyle itemeyiz. Bizim amacımız para kazanmak abi. Gerisi benim umurumda değil. Çabuk kumar malzemelerini masalara geri dağıtın. Haydi. Ha bir de ahaliye söyleyin. Bu handa kumar eskisi gibi dönmeye devam edecek. Mani olmaya çalışan olursa da karşısında beni bulur. Haydi.
Bak kardeşim, insanların içinde sana ses etmem. Lakin hatırlar mısın? Rahmetli babam bir gün sana hırsın başımıza büyük bir felaket getirecek demişti. Ben artık ona inanmaya başladım. Ha, bir de şunu bil ki kardeşim, bu böyle devam etmez.
Şahbaz Bey,
Hı.
biraz önce yeni bir haber aldık. Oruç Efendi Pietro'dan altınları almış. Nerede kimlere teslim edeceğini bulmanızı istiyoruz.
Tamam. Oruç. Yine yaptı yapacağını bu ipsiz sapsız takıma. Eğer altınları Oruç teslim ederse yıldız öyle bir parlar ki asla söndüremeyiz. Ulan Çeyrek Cafer. Hala kumar peşinde mi koşarsın? Gel buraya kalk, kalk gel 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 gel. Bana bak. Orucu ve Leventlerini adım adım takip edeceksin. Ve ne yaparlarsa an be an bana bildireceksin, tamam mı?
Emredersiniz Şahbaz Bey'im.
Haydi, haydi. Haydi.